Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar. Arkadaşlar yeni konsept videolarımız devam ediyor. Dün çektiğim bir konsept videomuz vardı. Bu videoda yeni başlayanlar için Tier 2, Tier 3 araçlarını kasmıştık Almanya'dan. Bugün de yine Tier 2, Tier 3 Rusları kasacağız. Bunlar yeni başlayan arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm videolar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce hemen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki yorumda yapın. İstediğiniz tankları, hangi tankları, hangi ülkeye oynamayı istiyorsanız onların da yorumlarını yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi oynayacağım şey T34-85, IS-1, P8, Tu-2S ve KV-122. Hemen başlayalım. Evet, buradan başlayalım. Şu taraftan mı oynayalım? Bu taraftan oynayalım. Pardon. Bu taraftan oynayalım. Arkadaşlar bu T34'te alacağınız mermi hangisinin patlayıcısı daha yüksek ise onu alın. Delici gücü değil de patlayıcı gücü çok önemli bence. T34'te. Atı deviremedik. Ha, devirdik. A'yı alıyorlar. Aldık.
Bölgeyi de aldık. Namluyu aldık. Onu görmedim. Bana sıktı ama yırttı Cruiser'ı. Hemen tamir olmam lazım gençler. Mürettebatı da tazeledik. Ne oluyor lan?
Şuradan bir çıkmam lazım. Çok kötü bastık ya. Şey olmasına rağmen ne derler? Yüksek FR olmasına rağmen çok kötü bastık. Bunu da aldık. Alamadık onu. Ya ben dedim belki koruması vardır ya. Lan alıyordum kili, bu aldı ya. Şakal ya. Saniye saniyeyle aldı. Evet, ilk maçımızı oynadık. İkinci maçımızı uçak mı oynayalım yoksa tank mı oynayalım? Gençler. Uçak mı istersiniz, tank mı istersiniz onu bilmiyorum. Bir şeyler daha açıldı, açılsın. Sipariş vermiyorum siparişine katılsın. Şuna katılsın. Varmış katılmayanlar. Arada sonradan gelenler var. Araştırsın bunu ya. Şimdi isterseniz uçak oynayabilirim, isterseniz şey oynayabilirim. Tank oynayabilirim. Yine tanka devam edeyim. Arada uçağa çıkayım o zaman.
Şimdi yine devam edelim T34-85 ile. Dediğim gibi bu mermiyi alacaksınız. Bu haritada zaten tek bölge geldi. Bu sahil kenarından takılabiliriz. Aslında şu tepe var. Burada bir tepe var. O tepeye de çıkabiliriz gençler. Yürü oğlum, yürü oğlum. Yok fanboymuş, yok bilmem boymuş. Yürü. Terbiyesizler. Gençler yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten bu videoların devamını istiyorsanız yorum kesinlikle yapın. Şu tepeye de çıkılabilir de ben oradan oynamayacağım. Şöyle biraz ilerleyelim. Oo, abi adam durmuş oradan bakıyor lan. Adamın durduğu yeri gördünüz mü? Ya işte yüksek PR atınca böyle oluyor ya. Yine T34 değil. IS1 çıkalım. Abi IS1'de ne var? Mermiye bakalım. 148 veriyor. Patlayıcı kütlesi 50. Bu ne? 135 veriyor. Patlayıcı kütlesi bu. Abi bu değil. Şu kullanılacak ya. Bunu kullanacağız.
Yani delicilik değil de bu seviyelerde patlayıcılık daha iyi bence. Bence benim fikrim. Şöyle buralara bakalım adam var mı? Biraz önce beni vuran adam var ya, ona gitmem lazım ona. O beni ayar etti. Ona gitmem lazım. Gitmem lazım. Hala oradaysa ölmüş. Çok ortadayız. Çok ortadayız. Çok.
Ya size daha çok kill gösterebilmek için biraz basıyorum. Biraz önce de öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Zaten bizimkiler şey yapmış yani. Basmış bitmiş karşı takım. Burada bir tane vardı. O da öldü. O da öldü. Hepsi öldü. Şimdi biraz önceki maç gibi base'lerini bastık. Basalım abi. Şimdi ölürüz yani. Koruması var. Ne yapıyor göre? Yani ne yapıyor? IS-1'i mi öldüreceksin onunla? Yani şimdi doğacaklar. Tamam mı? God modu var bak. Aa, adam bana sıktı, başkasını vurdu ya. Asist geldi. Bak bir tane doğdu. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar hareket etmezse God modu en az 20 saniye sürüyor. Hareket ederse God modu gidiyor. Yok. God modunda hala. Çünkü hareket etmiyor. Başkası bu. Bir saniye, saniyelerle kaçırdım yani. Maç da bitti. Kaç dakika oldu videomuz gençler? Videomuz 18 dakika oldu. İki maç çıkarttık. Çok kısa sürdü yani. Bir de. Onun için şey oldu. Şimdi uçak mı girsem bir elde? Ha, bir elde uçak gireyim ya. Ne oynayayım? Ruslarda uçak bu seviye hava kuvvetlerinde ne var? Bunu oynayabilirim. Yani bunu oynayabilirim, evet. İTP 1'i oynayabilirim 4-0. Hemen koyayım, onu oynayayım. Uçakta oynamadık demeyelim. Gerçekçi. Gerçekçi hava İTB 1. Gel bakalım.
Şimdi bu uçakla oynayalım. Bombayı almaya gerek var mı? Bombayı almaya gerek yok abi. Avcılık yapacağız. Yüksüz. Ama isterseniz bombayla çıkayım yani. İki tane şey alabiliriz yani ama gerek yok. Yüksüz çıkalım. Biraz yüksek atmış ama olsun. Şimdi arkadaşlar size böyle 2000'lerde 3000'lerde oynayın bu seviyede. İrtifa olarak. Yine sağdan soldan gidin. Eğer araç kasıyorsanız kesinlikle yer hedefi vurun. Araç kasıyorsanız yer hedefi vurun. Puan araştırma için. Vurabildiğiniz kadar da şey vurun. Ne diyeyim? Uçak vurun. Ama öncelikle arkadaşlar tankta öyle bir şey yok ama bunu açıklıyorum burada. Tankta öyle bir şey yok ama uçakta şöyle bir durum var. Havada ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar çok puan alırsınız. Ama etkinlik yapmanız lazım. Yani gidip bir hadi uçak vuramıyorsanız gidin bot vurun. Yer hedefi vurun. Havada da kalabildiğiniz kadar uzun kalın. O kadar çok araştırma puanı alırsınız. Zaten uçakta vurduğunuz zaman gayet iyi puan gelir. Hemen ölmeyin yani. Tanktaki gibi davranmayın. Bunda havada kalmaya bakın. Diyorum ya, hiç yapamıyorsanız gidin bot uçak vurun. Yer hedeflerini vurun. Ama oyunda kalın. Şimdi ben diyelim ki araştırma yapıyorum. Araştırma kasacağım. Hani avcılık değil de, avcılık da tabii gelirse önüme vuracağım da. Yani git bu hafif koruganları vur mesela. Kesinlikle hafif koruganları vurun yani. Hafif koruganlar çok güzel puan veriyor. Obüsleri vurun. Her yer hafif korugan, ne güzel. Çünkü size şey lazım. Araştırma puanı lazım. Katmanız lazım. Bak bunları gidin alın abi. Hiç affetmeyin. Kesinlikle affetmeyin. Bunları alın.
Yani en azından bir oyunda 2-3 tane alın. Bir oyunda 2-3 tane alın bunlardan. Topçu alın. Ama öncelikle şey alın. Ne derler? Korugan. Onu vurduk. O gitti. Onu düşürdük. Böyle etrafınıza bakın kesinlikle. O yanıyor bak, daha peşine gitmeyeceğim onun. Gitti. Şu çok keke benziyor. Arkamda uçak var ve tehlikeli bir uçak. Şu tehlike. Çok kötü oldu. Dönün. Korkmayın, dönün. Vurdular. Ve de sıkın. Belki denk gelir. Kısacası uçakta da böyle yapacağız arkadaşlar. 1464 puan. Güzel puan arkadaşlar. Çok kalabalığın içine girdik aslında. Şeyin içine çok girdik yani. Aa, birinciymişim zaten. Bak bizim takım bitmiş. Yani onların takım full duruyor. Bu da ne yaptık? Kalabalığa girdik. Bizim takım iyi değildi. O yüzden şey yaptık. Yoksa daha çok kill alabilirdik. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için özellikle yorumda yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.